12.500 dolardan 7.500 dolara niye düştü bu milli gelir?
Bir şey diyeyim mi efendim?
Sırf kötü yönetim, başka bir şey değil.
Bakın.
Yani yargı serbest çalışmıyorsa ülke dibe doğru iner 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 ve daha da iner yani. Bugünlerde güzel günler deriz bakın. Tekrar uyarıyorum. Tekrar. Yıl 2020 gene uyarmaya devam ediyorum. Daha da dibe doğru ineriz. Allah korusun. Yazık olur yani. Kurumlarınız sağlam olacak, itibarlı olacak. Sadece bir kişinin sözü değildir. Bu koca ülke, 80 milyonluk ülke böyle yönetilemez. Yani buna yönetim sistemi de denilemez. Ben daha önce de söyledim. Yani iş üretmekte maalesef şu andaki iktidar çok kötü ama laf üretmekte fena değil. Şimdi ne zaman ki iç politikada sıkışsa mesela Ayasofya gündeme gelir. Şöyle bakın bir yakın tarihe. İç siyaset sıkışınca Ayasofya gündeme gelir hemen. Türkiye gittikçe tarımsal ürünleri daha çok, daha çok, daha çok ithal eden ülke durumuna düşüyor. Ve bunun da tek sebebi kötü yönetim. Başka bir şey değil. Başka bir şey değil. Kimi zaman bakıyorsunuz işte kuru soğan depoları terörist ilan ediliyor. Bakıyorsunuz bir ihracat yasağı geliyor. Eldeki kuru soğan sudan ucuz hale geliyor. 250 bin doları ver, vatandaşlığı al.
Bu kadar ucuz mu?
Yani en ufak bir farklı konuşan bakıyorsunuz tartışma programlarından hemen atılıyor, kovuluyor. Niye? İşte vay şu programda şöyle bir laf etmiş. At onu.
İşte siz AK Parti'ye geldiniz, kurdunuz, sizi istediler, girdiniz, yönettiniz. İşte bize vaatlerde bulundunuz, normalleştireceğiz dediniz, demokratikleştireceğiz dediniz. Nereden nereye geldik efendim biz?
Ben biraz önce de söylüyordum. Yani Türkiye'nin en başarılı olduğu yıllar, yani milli gelirini 236 milyar dolardan alıp 950 milyar dolara çıkarttığı dönem aynı zamanda Türkiye'deki özgürlüklerin hızla arttığı bir dönem. Biz diyorduk bakın Türkiye özgür tartışma ülkesi diyorduk. Özgür tartışma. Özgürce tartışan ülke kendisi için doğruyu bulur diyorduk. Fakat tabii yargıya intikal eden dosyaların ben detayını bilemem. Bu hukukçuların işidir. Ama Türkiye'deki iklim çok zor bir iklimdir bugün gazeteciler için. Düşünce hayatı için zordur. Ben bu programlarda özellikle o Cüneyt Özdemir'le yaptığımız mülakatta bir ifade kullanmıştım. Yani çok hızlı düzelir diye. Bazıları dedi ki ya nasıl bu kadar hızlı? Çünkü bu üslup meselesi. Yani gazeteciler şundan emin olursa, ya ben çıkıp da bir televizyon kanalında eleştirel konuşursam patron beni işten kovmaz diye bir güvenirse zaten rahat konuşmaya başlar insanlar.
Hı hı.
Yani onun için çok hızlı düzelir aynı zamanda. Çok hızlı. Şimdi tutuklu gazeteciler var. Yargı süreci devam eden gazeteciler var.
Hı hı.
Bir de işten atılanlar var. Aslında şu andaki en önemli cezalandırma mekanizması işten atılma.
Çok sayıda. Evet.
Ve bu ortamda iktidarın yönlendirmesiyle işten atılan bir gazetecinin tekrar işine dönmesi veya başka bir yerde iş bulması çok zor.
İmkansız, imkansız.
Çok zor. Ama bu neyi oluşturuyor? Ha, çıkıp da bir tartışma programında biraz hani ya doğruları konuşursam işten kovulabilirim korkusuyla bu sefer ne oluyor? Bütün arkadaşlara bakıyorum, yorumculara hep kendilerini kontrol etmeye çalışıyorlar. Ya da bazıları sınırı da geçiyor artık güzellemeler yapmaya başlıyorlar yani. Artık bakarsın ya partili mi, siyasetçi mi, gazeteci mi iş karışmış gitmiş.
Bu doğru değil, bu ülke için doğru değil. Yani bu ülke problemlerini rahat tartışmalı. Problemlerini rahatça tartışmayan bir ülkenin sorunlarına çözüm bulması mümkün değil. Yani öncelikle bir teşhis edeceksiniz. Yani hasta önce bir hastalığını kabul edecek. Ya bizim burada sorunumuz var. Bunu konuşacaksınız. Şimdi hastalığını inkar eden ve hastalığını konuşmayan bir insanın nasıl tedavi edeceğini, olacağını siz düşünün.
İyi olamaz.
Yani ülke hasta, sıkıntıları var ama hastalığını konuşmak yasak. Çok iyiyim diyeceksin ha. Hiçbir şeyim yok, turp gibiyim, sapasağlamım diyeceksin. Ya şuram yanlış, buram yanlış, şurada bir hastam, ağrım var falan filan. Bunu konuşamıyorsun. Konuşamazsan tedavi olamıyorsun. Şu anda Türkiye dertlerine bu yüzden çözüm bulamıyor. Problemlerini tartışamayınca o sorunları çözemiyor. Sorunlar sadece büyüyor. İfade özgürlüğü onun için önemli. Yani rahatça konuşalım sorunlarımızı, ne var ne yoksa ortaya koyalım. Bundan korkacak ne var? Neden korkuyorsunuz? Yani sorunları tartışmaktan neden korkuyorsunuz? Sebebi çözme kapasitesi yok artık.
Peki.
Çözecek bir ekip yok. Yani problemlere çözüm üretecek bir ekip yok. O çözümü üretecek bir ortak akıl, bir istişare mekanizması yok. Sorunlara çözüm üretemeyince bu sefer sorunları konuşma yasağı getiriyorsunuz ülkeye. Kimse sorunlardan bahsedemez. Kimse gerçekleri söyleyemez. Niye? Çünkü ben de zaten çözemiyorum. Çözecek kapasitem de yok. Bari hiç kimse konuşmasın. Konuşmayınca sorunlar ortadan kalkmıyor.
Peki.
Buharlaşmıyor yani.
Şimdi efendim siyaset kulislerine baktığımız zaman işte son bir ayda erken seçim tartışması oldu. Ve buna dayanak teşkil eden iddia da şuydu. İktidar, işte siz, işte Gelecek Partisi de dahil ama Deva Partisi palazlanmadan, örgütlenmesini tamamlamadan, daha büyümeden, tanıtımını tam yapmadan bir seçim yapalım. Ve bu seçimi yaparken de işte bir takım düzenlemeler yapalım. Seçim kanununda, siyasi partiler kanununda. İşte dün de Hürriyet'in Nuray Babacan'ın bir haberi vardı. %5'e çekelim ittifaklardaki seçim barajını. Bunları bir değerlen...
İttifaka girsen bile %5 baraj olsun yani.
Evet, %5 baraj olsun <laughs> diye. Bunları nasıl yorumluyorsunuz?
Aslında bir cümleyle ifade etmek mümkün ki korku dağları sardı. Yani Deva Partisi'nin toplumda nasıl hızlı bir şekilde zemin bulmaya başladığını herkes görüyor. Başta da iktidar görüyor bunu.
Hı hı.
İktidar da yeni bir şey üretemiyor. Yeni bir ümit vaat edemiyor. Gelecekle ilgili bir şey üretemiyor. Peki iktidarın devamını nasıl sağlayacak? Bütün hesap kitap şu anda onun üzerine bakın. Şimdi ne yapıyorlar? Sosyal medyayı da kısıtlamayla ilgili hazırlık. Niye? Çünkü hani ana akım medyada önemli bir kontrolü sağladık. Hala özgür olanlar var ama önemli kısmını sayı olarak en azından kontrol ediyoruz. Sosyal medyada aldı başını gidiyor. Olmaz. Bunu da kontrol etmemiz lazım. Kontrol edemezsek bile baktık ya bu geliyor bunlar. Peki nasıl engelleriz? Yok barajı indirelim. Nasıl engelleriz? Yok işte grup sayısını değiştirelim. Nasıl engelleriz? Bilmem milletvekili transferi şu bu. Bakın bir siyasi partinin arkasında eğer halkın iradesi oluşmaya başladıysa, halkın desteği oluşmaya başladıysa onu hiç kimse engelleyemez. Bunda en iyi bilmesi gereken kişilerden birisi de belki Sayın Cumhurbaşkanı'dır.
Neden?
Çünkü kendisi yaşamıştır bunu. Kendisi yaşamıştır. O toplumla bağının güçlü olduğu dönemlerde, Yani gerçekten halkla iç içe olduğu dönemlerde o halkın desteği oluşmaya başladığı anda kim ne engel çıkarsa çıkarsın o çalışmıyor. Öyle yürümüyor o iş yani. Olmuyor. Olmuyor.
Anladım.
Şu anda sanki tarih tekerrür ediyor. Şimdi çok şükür hani Deva Partisi artık daha tanınmaya başlandı. İnsanlar tanıdıkça, öğrendikçe destekliyor. Türkiye genelinde şimdi teşkilatlanmaya başladık. 81 ilde arkadaşlarımız bir haftadır tamamen sahada. 81 ilde 900 ilçede teşkilatlanmaya başladık.
Efendim ben
Her yerde bir hareketlenme var. Şimdi bunu görüyorlar ve bunu acaba nereden nasıl engellerizin hesabı bütün bunlar. Bakın açıkça söylüyorum. Bugünden sonra ister siyasi partiler yasasında, ister seçim yasasında yapılacak her değişiklik bizi engellemeye yöneliktir. Ama engelleyemeyecekler. Yapamayacaklar. Yeter ki halk desteklesin. Yeter ki biz halkımıza derdimizi anlatalım, kendimizi anlatalım. Yeter ki ikna olsunlar. Ya gerçekten bunlar hani iyi, nitelikli, genç, aynı zamanda tecrübeli bir ekip. Bunlar Türkiye'nin sorunlarını çözer diye halk inandıktan sonra ne yaparlarsa yapsınlar. Yani oyunun kuralını değiştirerek iktidarı sürdürmeye çalışmak beyhude çabadır.
Berat Albayrak iyimser bir tablo çiziyor. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan da iyimser bir tablo çiziyor. Ve yatırımcıya diyor ki hadi bakalım buyurun yatırıma. Böyle olur mu?
Şimdi ekonomide bir iktidarın söylediği, iktidarın kendi açıkladığı rakamlar vardır. Bir de vatandaşın hissettikleri vardır. Şimdi biz vatandaşla birebir temastayız. Vatandaşın hissiyatı ve vatandaşlarımızın bize söyledikleri tablo bambaşka bir tablo. Yani iki ayrı ülkeden bahsediyoruz sanki. Şimdi biz birinci çeyrekteki rakamları da aldık, inceledik. Bütün verileri çok yakından takip ediyoruz. Yani Türkiye'yi başarıdan başarıya koşturan ekip şu anda bizimle. Dünyanın her yerinde tanınan, bilinen ve ülkeyi bir dönem en başarılı hale getiren ekip şu anda bizimle. Bunların hepsini takip ediyoruz. Şimdi sıkıntılar büyük. Ve maalesef iyi yönetilmezse bundan sonraki süreç bu sıkıntılar daha da büyüyecek. Daha da problemler büyüyecek. Güven ve itibar sonsuz sermayedir, sınırsız sermayedir bir ülke için. Şu anda Türkiye'nin en önemli ihtiyacı o. En önemli eksiği o. Ciddi itibar kaybına uğramış durumdayız dünyada ve içeride de ciddi bir güven bunalımı yaşıyoruz. Güven ve itibar olmayınca ekonominin toparlaması mümkün değil. Mümkün değil. Yani güvenilen bir yönetim gerekiyor. Peki güveni nasıl sağlayacaksınız? Söz vereceksiniz, tutacaksınız. Düzgün programlar açıklayacaksınız, doğru ekonomik programlar açıklayacaksınız ve onu gerçekten uygulayacaksınız. Kurumlarınız sağlam olacak, itibarlı olacak. Sadece bir kişinin sözü değildir. Devlet yönetiyorsanız o devletin kurumları vardır. Bu kurumların tek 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 itibarlı ve güçlü kurumlar olması gerekir. Ve aynı zamanda kurallı, hukuk bazlı bir yönetim olması lazım. Yani ben sabah uyandım aklıma bu geldi olamaz. Bakın yaşadık, şu virüs salgın döneminde bile yaşadık. İlk sokağa çıkma yasağını bir düşünün. Hani cuma gecesi gece yarısı açıklandı.
Evet.
Bu geçtiğimiz hafta sonu yaşananlar Sokağa çıkma yasağı olacak, yok olmayacak. Ha olmayacağına karar verdim. Şimdi bu koca ülke, 80 milyonluk ülke böyle yönetilemez. Yani buna yönetim sistemi de denilemez. Kuralların olması lazım ve hukukun olması lazım. Bizim birinci, ikinci, üçüncü yılda bu 10 milyara çıktı. Dördüncü yılında 20 milyar dolara çıktı.
Hatırlıyorum.
20 milyar, onu hatırlıyorsunuz.
Evet, onu hatırlıyorum.
Şimdi bugünlerde bu rakam yıllık 11-12 civarında seyrediyor ama bunun da yarısı tamamen gayrimenkul.
Yarı yarıya.
Çünkü 250 bin dolarla vatandaşlık satılıyor şu anda biliyorsunuz. Yani 250 bin dolarlık daire alan bir yabancı uyruklu bir insana hemen bir vatandaşlık veriliyor. Ve özellikle komşu ülkelerden, şimdi komşu ülkelerden bu olabilir ama 250 bin dolar çok düşüktür.
Bunu desteklemiyor musunuz?
Yani. Çok düşüktür. Yani bir daire, yani bugün İstanbul'da yani iki oda bir salon, üç oda bir salon bir daire deseniz biraz da iyi bir semtte olsa zaten 250 bin dolar ediyor. Yani oturacak bir daireyi satın alan bir kişi otomatik vatandaşlık, yani vatandaşlık şudur, verilir ama istihdam üretirsiniz.
Çok ucuza veriyoruz diyorsun. Ha.
Yani paranızı getirirsiniz. Bir kişi 20 kişiye 50 kişiye istihdam üretir. Gerçekten katkı sağlar ülkeye. Ve o sağladığı katkı sebebiyle artık vergi de öder. Yani vergi öder, artık hani vatandaş da olsun denir ve bir süreçlere tabidir hep. Mutlaka süreçler vardır. Yani o süreçlerden geçe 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 insanlar bir noktada vatandaş olur. 250 bin doları ver, vatandaşlığı al.
Bu kadar ucuz mu?